Mavi yeşil algler dünyamızın en yaşlı canlılarındandır. Mikroskopik yapıda olan bu mikroorganizmalar kimi bilim insanları tarafından su yosunu, kimileri tarafından da bakteri olarak tanımlanmaktadır. Biz de daha çok mavi yeşil alg ve siyanobakteri olarak bilinen bu organizmalar kirlilik nedeniyle uzun yıllardır sularımızda bu mikroskobik organizmalar kimi bilim insanları tarafından su yosunu, kimi bilim insanları tarafından ise siyanobakteri olarak adlandırılmaktadırlar.
Zehirli alg olarak da tanımlanan siyanobakteriler birçok araştırmalar sonucunda çok tehlikeli sonuçlar ortaya çıkartmıştır. Örneğin İngiltere'de yapılan bir çalışmada bu sulardan içen kümes hayvanlarının, koyunların, yine aynı şekilde bu sulardan elde edilen yemleri yiyen hayvanların çok ciddi şekilde rahatsızlıklandıkları ve ölümle sonuçlandığı bildirilmektedir. Geçtiğimiz haftalar içerisinde Afrika'da çok yoğun bir şekilde alg üremiş, yeşil renge dönüşmüş olan suları içen fillerin ölümlerinin nedenleri de siyanobakteri olarak belirlenmiştir. O nedenle bu tür suların, dip suları dediğimiz sularda bunların aşırı şekilde birikmesi ölümlere neden olabilmektedir. Örneğin bizim ülkemizde de Azap Gölü'nde bunun yaşandığını belirtmiştik. Yine aynı şekilde Bafa Gölü'nde de aynı şekilde balık ölümlerinin, Eğirdir Gölü'nde de yine aynı şekilde bir kısım balık ölümlerinin meydana geldiği belirlenmiştir. O nedenle çok tehlikelidir ve mutlak suretle bunlarla ilgili mücadelenin bilimsel yöntemlerle yapılması gerekmektedir. Mutlak suretle göllerde düzenli olarak azot ve fosfor miktarlarının ölçülmesi gerekmektedir. Bunun yanı sıra göllerin dip kısmındaki yer alan dip çamurlarının temizlenmesi gerekecektir. Diğer önemli hususlardan bir tanesi de göllerde su seviyesinin azalmasıyla birlikte artan su sıcaklıklarıdır. Birçok göl ve göletlerde dip suyu haline gelen ve giderek azalan su seviyesi Aralık ayında bile iklim koşulları nedeniyle mavi yeşil alglerin artışının olduğunu göstermektedir. Bu çok tehlikeli bir durumdur. O nedenle biz göllerin önce temizliğini yapmamız gerekiyor, azot fosfat dengelerini ayarlamamız gerekiyor ve bununla ilgili uyarı istasyonları kurmamız gerekir ve bunun yanı sıra göllerdeki su sirkülasyonunu da sağlamamız gerekmektedir. Sularımızı adeta yeşil bir renge boyayan mikroorganizmalar mavi yeşil alglerdir. Başka bir adıyla da siyanobakteri olarak da adlandırılmaktadır. Yerkürenin en ilkel canlılarıdır. 3,5 milyar yaşında oldukları da bilinmektedir. Birçok araştırmalar bu bakterilerin bulunduğu, mavi yeşil alglerin bulunduğu ortamda canlı faaliyetlerinin olduğunu da göstermektedir. Bizim sularımızda da ve diğer dünyadaki bütün sularda mavi yeşil algler bulunmaktadır. Fakat bunların aşırı şekilde artışları çok ciddi sorunlar yaratmaktadır.
Yine bizim su kaynaklarımızda, göllerimizde, göletlerimizde, barajlarımızda, su kanallarında pelsemsi bir hal alabilmekte, bezelye kıvamında bir renge dönüşebilmektedir. Bu hale gelmiş olan sular çok tehlikeli sulardır. Bilhassa tarımsal üretimden kaynaklanan atıkların derelere, çaylara, göllere ulaşması sonucunda azot ve fosfat miktarının sularda giderek artması, güneş ışınlarının etkisi ve suyun duragan bir halde olması sonucunda algler aşırı bir şekilde çoğalmaktadır.
Bunlardan bir tanesi de mavi yeşil alglerin aşırı artışı. Bilhassa birikinti sularda, gölün dolgun olduğu zamanlarda göl içerisinde ve kıyılarda mavi yeşil alglerin, cıvık mantarların, yine bunlar suların aşırı kirliliğini göstermektedir. Mavi yeşil algler en içerisinde en tehlikeli olanlarından bir tanesi siyanobakteri dediğimiz görmekteyiz ki birikinti alanlarında çok aşırı bir şekilde mavi yeşil alg üremesi söz konusu. Siyanobakteri dediğimiz bakteriler oluşturmakta yapmış olduğu önemli önlem gölün su seviyesinin korunması ve göldeki su sirkülasyonunun artırılması.